Son çalışmalar devam ediyor. Kasaları çakıyoruz. Abi bunda niye tutkal yok? Niye e, vida yok diyorlar. Müşteri isteğine göre diyorum ben de.
Ya şimdi bu, bu kereste başkasının.
Evet.
Kendi getiriyor bana kovan yap diyor. Tutkal al almıyor. E ben kendi kesemden yaptığım zaman da şey oluyor. Ha bir şey olur mu? Benim ilk arıcılığımın kovanı daha duruyor. Bir tane tutkal da kullanmadım. Ama çiviler çakmasını bileceksin ona.
Doğru.
Anam çiviler çakmasını bilirsen.
Yani maliyeti arttırıyor e, tutkal ve vida.
He onun için adam diyor ya gereği yok bana çaksan diyor adam.
Yani bazıları iki senede şap alır, yok bilmem ne olur diyor da.
Ya hiç yapılmaz. Bak ben ne diyorum? kırk.
Kaç yıllık abi seninkiler? kırk gördüm ben.
Ya şimdi beş altı tane var, otuz yıllık kovan var.
Hiç.
Ondan öncekiler gitti hep. Yani şöyle çürüdü yani.
Evet. Yani otuz sene dayanıyor bir kovan. Ortalama.
Ya şimdi senin şeyine bağlı kardeş. Kovana bakmana bağlı yani. Şimdi mesela en azından e, iki yıla bir temizler boyarsan, ondan sonra bir de kışın altına böyle yüksek yirmi santim en az. Öyle merdiven koyuyorum ben mesela. O şehir koyarsan
Nem almadığı sürece hiçbir şey olmuyor.
ya kardeş üstüne mesela kışın ıslamazsan
Evet. Yani müşteri bu şekilde istiyor. Yapacak bir şey yok. Vidalanmaz. Tabii ki müşteri ne diyorsa o.
ya zaten e, şimdi şöyle bu tutkal kullanıyorsan deniz tutkalı kullanacaksın. Ağaç, ahşap tutkalı kullandığın zaman yani deniz tutkalı kullanmazsa yine sonuçta rutubetlendiği zaman tutkallıkla işi kalmıyor zaten.
Evet.
Bitiyor. O anlık yani. Ama deniz tutkalı biraz daha şey.
Biraz da pahalı herhalde.
Bayağı pahalı, tabii pahalı olmuyor, pahalı her şey. Zaten ucuz ne var ki?
Doğru abi. Neden masada yapmıyorsun da yerde yapıyorsun diyorlar. Ustam zor olmuyor mu diyorlar.
Ya biz böyle oturarak bak ne kadar güzel alıyorsun, şey yapıyorsun.
Evet.
Şimdi masada bunu çakayım dersen ayaktasın sürekli dura dura dura. Ayakta <laughs> durmak kolay değil yani.
Tabii. Bir de altmış beş yaşına geldim. Bundan sonra daha da zor.
Ha, masada yaptığın zaman ha herkesin kolayına nasıl geliyorsa öyle yapar. Yani her yiğidin bir yoğurt yiyişi var derler ya.
Evet.
Aynı bu böyle. Nasıl kolayına gidiyorsa öyle yapıyor adam.
Doğru abi.
Şimdi mesela biz e, bu ana aşı yaparken ben önden alıyorum bu şekilde. Benim, benim oğlan arkadaş öyle alıyor. O öyle alışmış.
Evet.
Ben o şekilde hayatta alamam. Herkesin alışkanlık şeyine göre.
Değerli ustamızın amcasının oğlu İbrahim, zaten tanıyor bunu herkes. İbrahim abi. İbrahim abi bu işi kaptı.
Kaptık kardeş, öğrendik. Yıllardır çalışıyoruz, yapıyor bu işi.
Evet.
İşimiz bu.
Yani müşteri ne isterse onu yapıyoruz kısaca.
Evet. Aynen öyle.
Hani
Ya çok ben gene yetiştiremiyorum. Ben geçen geldi adam. Bana dedi vallahi kovan elli tane kovan dedi.
Biz yetiştiremiyoruz yani. Kendi işimiz çok.
Ya ben yetiştiremiyorum. Şimdi arının bakımı var.
evet, arı bakımları da başladı bu arada.
Ya arının bakımı başlıyor şimdi. Yetiştiremiyor mecburen arıyla gitmedi. Ya bu kendi işimizi görse o da kâr diye yaptık zaten.
Yani biz piyasaya kovan işine çalışmıyor ama dost arkadaş gel üç beş tane yapıyor.
Evet.
Hatırına geçemiyor.
Çünkü bayağı bir ince işçilik bu.
Bayağı birinci iş, bayağı zaman alıyor.
Bayağı bir ölçülüp biçilmesi gerekiyor bu işlerin de, yani kolay değil abi bu. Bunlar yine dokuzluk değil mi abi? Dokuzluk kovan.
Dokuz.
Evet.
Bizim burada kullananların yüzde doksanı
Bizim bu yörede en çok dokuzu kullanılıyor.
Dokuzluk.
dokuzluk kullanıyorlar genelde.
Hani bunun bir standardı yok zaten. Onluk, dokuzluk.
Yok, var standartı var. Yani şimdi var. Türkiye genelde standartlık var.
Kaçlık abi onlar?
Ya onluk kovan, dokuzluk kovan, sekizlik yapan da var. Ama en çok onluk gidiyor. Yalnız İmamoğlu onluk yapıyor.
Evet.
Şimdi onluk yapıyor ama ben o arkadaşlar duysun diye söylüyorum bunu. Ölçüleri yanlış. kırk iki yapıyorlar. kırk iki onluk kovan ölçüsü olmaz. Şu yani kısa yönü kırk iki santim. Yanlış. Buna on tane çıta girmiyor.
Bizde kaçlık abi? Bu kaçlık?
Bu şey dokuzluk kovan olsun, bu otuz dokuz buçuk bunun eni.
Otuz dokuz buçuk.
He, dokuz tane çıta alıyor.
He. Tam dokuz tane çıta ayarlı.
dokuz tane göre ayarlı bu.
Tamam abi.
Yani zaten herkes <laughs> kendi kafasına göre kovan yapsa olmaz ki. Şimdi ben kovan yaparım, birine satın alıyorum diyelim, arı satın aldın. Ya onun çıtası sana olmayacak, senin çıta ona olmayacak. Bir standartlık olması lazım ya.
Tabii. Zaten malzemeler de burada hazır. Bunlar bittikten sonra da artık iş bitiyor.
İşlendi, hazır, çarpıma geldi.
Evet. Şöyle gösterelim. Şunlar bitmiş hali. Şunlar ayakları. A- Ayaklarını özellikle dut ağacından mı yaptın abi? Özellikle mi yaptın bunu?
Ya dut ağacı biraz daha sağlam oluyor.
Sağlam oluyor kesinlikle.
He.
Onun için sordum zaten, dikkatimi çekti. Dut ağacı bayağı bir kalite ağaç ya aslında. Hani bana da yapar mısın falan diyenler var abi internette.
Yok, ben şu an için kardeş hiçbir şey yapamam. Yetiştiremem. Zorlanıyorum, yalnızım. E, işçi tutayım desen kardeşim
Dünya para.
olmuyor. Şimdi adamın sigortasını yatıracağım, bilmem ne kazandın ne yapıyor, hiç karın olmuyor. Zaten sürekli ben kovan yapsam yani sade bu işi aynı Kozan şey Adana İmamoğlu gibi kovan üzerinde çalışsam işi tutarım o zaman.
Evet.
O zaman tam şey yaparım, teşkilatlı yaparım yani.
Abi bir de en çok gelen sorulardan biri kaça yapıyorlar bir kovanı diyorlar. Yani şu kovanı
Ya şimdi tek kovan valla şu an çıtası mutası yok, ben altı yüze anca kurtarıyor.
altı yüz T L.
Ama bunun içinde katıyla birlikte bin iki yüz diyen de var.
Evet.
bin lira diyen de var.
Bu kapağı da dahil değil mi buna?
Onda... Ta... Canım
Kapak da.
Tabii canım hepsi tayin.
kapakları tabii canım, kapaksız olur mu?
He, tam takım yani.
Hepsi tayin. Kapat.
Tabii. Kereste pahalı. Kereste aşırı derecede pahalı.
İşçilik pahalı, kereste pahalı.
Yahu kereste haddinden fazla.
Şimdi vida ister adam, yanına tutkal da sür der, bilmem ne der. O zaman maliyetler daha da artar.
Yok şimdi zaten ben kendi kovanımda yalan yok. E, tutkal kullanmıyorum ya. Ha, kullansam olur mu? Bir kere kullandım.
Evet.
Doğru yerse siliverek ben hiç uğraşma. Ver siliver.
Yok yok böyle girdiği.
Az sıkı girsin ben ona az bir iki milyon da fazla dedim. Sıkıntı olursa eksik demesin. Fazla olsun dedim. İki tanesi, üç tanesi yet yetişmediydi biliyor musun?
Yok bu şekilde girmesi ya kardeş.